Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulullah ve ala alihi ve sahbihi ve gelme. Ve emmel meniyyu, meniye gelince fehel huve necisun am tahirun? Acaba meni necis midir yoksa tahir midir? Tabi dünkü dersimizde idrar, mezi ve vedi, bu üçünün necis olduğunu söyledi. Ama bir de meni var. Yani insandan çıkan meni acaba o nasıldır? İşte yunzaru diyor, bakılır. İnkâne minel âdemiyyi, eğer meni insan menisi ise fefihi hilâfun beynel eimmetin. İlim imamları yani ilim öncüleri arasında meninin tahareti, insan menisinin tahareti tartışmalıdır.
Yani Medine Şafii imamları diğer mezhepler değil.
Tabii. Yok yani anlaşılan o. Hatta belki de umumi de alacak yani.
Yani hani diğer mesela yani de yapar da Şafii içinde mi bu muhalefet var?
Yok yok, diğer mezhepler çünkü diyor ve fi mezhebine. Yani bizim mezhebimiz Şafii mezhebine göre tahir. İnsan menisi tahirdir. وَالَّذ۪ي ذَهَبَ اِلَيْهِ Malik ve Ebu Hanife, İmam Malik ve Ebu Hanife ise ennehu necis. Necis demiş. Ve hüccetuhuma, ikisinin delili rivayetul gusli, yani Aişe validemizin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın elbisesinden meniyi yıkadığına dair. Bunu delil gösteriyor. Ve lafzuha, o hadisin lafzı şöyle. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yagsilül meniyye, Resulullah elbisesinden meniyi yıkıyordu. Thumma yahrucu ila salati fi zâlike thevbi, sonra o elbiseyle namaza giriyordu. Ve mezhebu Şafii ve ashab-ı hadis, hem İmam Şafii'nin hem ashab-ı hadis Ahmed bin Hanbel gibi alimlerin mezhebi ennehu tahir. İnsanın menisinin tahir olduğu noktasındadır. Ve huve asahhur rivayeti. Her şey ve zâhebe ileyhi halkun. İlim ehlinden bir halk, yani kalabalık bir grupta aynı görüşü paylaşmış. Minhum, o gruptan birisi Ali bin Ebi Talip'tir. Sahabe. Sa'd bin Ebi Vakkas yine sahabe. İbn Umar yine sahabenin alimlerinden. Ve Ayşe radıyallahu anhum, Ayşe annemiz, bunların hepsi meninin, insan menisinin tahir olduğunu söylemişler. Ennehu tahir. Ve huve asahhu rivayeteyni anil İmam Ahmed.
İmam Ahmet'ten gelen iki rivayet var. En sahih rivayet meninin tahir olma yönündeki rivayettir. Ve bihi kâle Davud, Davud-i Zahiri, yani Zahiri mezhebinin kurucusu. O da insan menisinin tahir olduğunu söylemiş. Ve delilu haulâi, bunların delili, yani tahir olduğunu söyleyenlerin delili rivayetül farki. Yani elle ovalamanın olduğu rivayet. Ve lafzuha, o hadis rivayetinin lafzı şöyle. Kavlu Aişe radıyallahu anha, Aişe validemiz şöyle der. لَقَدْ رَأَيْتُنِي أَفْرُكُهُ min thawbi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem farken feyusalli fihi. Ben kendimi gördüm, yani hatırlıyorum. Meniyi Resulullah'ın elbisesinden böyle ne yapmış? Böyle ovaladığını görüyordum ve Resulullah gelip onunla namaz kılıyordu. وَلَوْ كَانَ necisen, halbuki eğer meni necis olsaydı lem yekfi farkuhu, onu ovalamak yeterli olmayacaktı. Keddemi ve gayri, mesela kan necistir. Kan işte 50 sene onu ne yapın? Ovalayın ama tahir olmuyor. Yani öyle ki izi kalmasa bile kanın ama yine de tahir olmuyor.
Cem ediyor bu. O gusül eğer meni yaşsa tabii. Diğerinde yabis.
Evet. Ve rivayetül magsuli ve rivayetul gasl afwan. O Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın meniyi elbisesinden yıkadığını ifade eden rivayet ise mahmuletun alen nedbi ve ihtiyar nezafet. Yani Resulullah onu sünnet olarak ve elbisesinin nezafetini tercih ettiği için yıkamıştı. Yoksa vacip olduğu için değil. Ha niye böyle? Cem'an beynel edilleti. Bu konudaki fıkhi delilleri birleştirmek için. Yani madem birisinde Ayşe validemiz diyor ben onu ovaladım. Ha? Bu rivayette de diyor Resulullah yıkadı. O zaman nasıl delilleri birleştirmek için deriz ki o yıkama nüdbeten, yani şimdi istihbaben olan bir yıkamadır. Yoksa vücubu değil.
Ve la farka fi zâlike beyne meniyyi raculi vel mer'ati alel mezheb. Fark etmez. İkisi de tahirdir. Ve emma meniyyu gayril ademiyyi, insan olmayanların menisine gelince fe in kâne meniyye kelbin ev khinzirin ev far'i ahadihima, eğer meni, affedersiniz, domuz, köpek bunların menisi ise veya bunlardan biriyle diğer bir hayvandan doğan, mesela diyelim ki affedersiniz köpek olursa yani bir koyunla birleşti ve yavruladı. İşte o yine necistir. İşte diyor فَهُوَ نَجِسٌ بِلَا خِلَافٍ كَأَصْلِهِمَا. Bu üç hayvan türünün, yani domuzun, köpeğin ve bunlarla bir temiz hayvan arasında olan yavrunun, hayvanın menisinin necasetinde hilaf yoktur. Evet. فَهُوَ نَجِسٌ بِلَا خِلَافٍ كَأَصْلِهِمَا. Yani o kelb ve hınzirin aslı nasıl ki kendileri, yani hayvanın kendileri necis ise menileri de tartışmasız necistir. Ve emma ma adahuma min bakiyetil hayvanati, ama köpek ve domuzun dışında diğer hayvanların menilerine gelince bu fefi hilafı tartışmalıdır. Er-racih inde'r-Rafi'i ennehu necisun. Rafi'ye göre racih olan onun necis olması. Niye? لِأَنَّهُ مُسْتَحِيلٌ فِي الْبَاطِنِ كَالدَّمِ. Çünkü o içeride kan gibi dönüşmüş. Yani nasıl ki kan niye necistir? Çünkü o midedeki yenilen şeylerin böyle dönüşümünden oluşuyor ve necis oluyor. Bu da öyle bir dönüşümden sonradır. Dolayısıyla necistir. Peki madem öyledir niye insanınkini temizlediniz? وَاسْتُسْنِيَ مَنِيُّ الْآدَمِيِّ تَكْرِيمًا لَهُ. İnsana saygı olsun diye insan menisi tahir kabul edilerek istisna edilmiştir. وَالرَّاجِحْ عِنْدَ النَّوَوِي, İmam Nevevi'ye göre racih olan ennehu İnsanın dışı, insan ve domuz ve köpeğin dışındakilerin dışındaki hayvanların menisinin tahir olması İmam Nevevi nezdinde tercih edilen görüştür. Ve İmam Nevevi diyor ki innehu'l asahhu indel muhakkikine vel ekser. Hem muhakkik alimler nezdinde hem çoğu alimler nezdinde de asah olan o meninin tahir oluşudur. Niye? لِأَنَّهُ aslu hayvanin tahir. Çünkü o meni tahir olan bir hayvanın aslı ise, madem ondan oluşan hayvan tahir, o meni nasıl necis olur? Yani dolayısıyla onun da tahir olması uygundur. لِأَنَّهُ فَكَانَ طَاهِرًا كَالْآدَمِيِّ. Madem tahir bir hayvanın aslıdır, öyleyse o meni insanın menisi gibi tahirdir. İnsan menisi niye tahirdir? Çünkü o meniden oluşan insan tahirdir ya, onun menisi de tahir. Hayvanlarda da madem hayvanlar tahirdir, öyleyse menileri de tahirdir. Ve fi vechin, bir vece göre ennehu necisun min gayril mâkûli. Tahirun minhu kellebeni. Yani o meni eti yenmeyen hayvanların menisi necistir. Eti yenmeyen hayvanların necistir. Ama eti yenen hayvanların menisi tahirdir, temizdir. Kellebeni, nasıl ki eti yenmeyen hayvanın sütü necis olduğu gibi ama eti yenilen hayvanın sütü de temiz olduğu gibi aynen meni de öyle demiş bazıları. Var. Ve gaslu, evet. Ve gaslu cemî'l ebvâli vel ervâfi vacibun. İnsanın bedenine veya elbisesine bulaşan, değen tüm idrarların, yani o idrar ister insanın, ister hayvanın, ister köpeğin, ister diğer hayvanların olsun, hepsinin idrarlarını yıkamak, dışkılarını yıkamak vaciptir. Yani suyla yıkamak vaciptir. Tabii yıkamanın tarifi de zaten söyleyecek. İlla bevle sabiyyillezî lem ye'kul ta'am, ancak yemek yememiş çocuğun Yani bebeğin idrarı şeydir. Yani o üzerinde suyun serpilmesi kafidir. Fennehu yeturu bi raşşi ma'i aleyhi, suyun üzerine serpilmesi kafidir. Hüccetül vücubi, bütün idrar ve dışkıların yıkanmasının vacip olduğunun delili hadisül arabi ve gayrihi. O camide bevleden idrar yapan Arabi ile ilgili hadiste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam subbu aleyhi zenuben mimma, bir kova su üzerine dökün, tamam. Bu demek. Vücubu ifade eder. Ve ama keyfiyetul gasli, yıkama nasıl olur? Ha diyor işte o burada tafsilat var. Çünkü en necasetu tareten tekunu ayniyeten, bazen necaset aynidir, yani gözle kuruduktan sonra görülüyor. Yani o kaydı koymamız lazım. Çünkü kurumadan önce idrar da görülüyor, öbürü de görülüyor. Fe in kânetin necasetu ayniyeten, eğer necaset, yani necasetin ayni ise felâ budde ma'a izâletil ayni, o necasetin kendisini zail kılmak vacip olmakla birlikte min muhaveleti izaleti ma vucide minha min ta'min ve levnin ve rihin. O müteneccis olan mahalde var olan necasetin kokusu mudur, rengi midir, tadı mıdır? Hangisi ise onu da mutlaka gidermeye çalışmak gerekir. Fe en bakiye ta'mun necaseti, eğer necasetin tadı kalmışsa, yani bakıyor aynı yok ama tadı kalmışsa, mesela insanın ağzı necis olduğunda, kanla necis olduğunda, diyelim ki dişleri kanadı ve ağzı necis oldu. Fe en bakiye ta'mun necasetin tadı kalmışsa lem yaturil mahallul müteneccisu, o necis olan mahal tahir olmaz. لأن بقاء الطعام ta'mi, çünkü tadın devamı yedullu ala bakâin necaseti, necasetin kendisinin devamına delalet eder. Ve suretuhu, peki bu tadının kalma sureti nedir? Fîmâ izâ teneccese femuhu, bir insanın ağzı bir şeyle necis olursa, mesela kan dedik, onun da necis olsa, o kanın tadı durduğu sürece o tahir olmuş olmaz.
Evet. Ve in bakiyel eseru ma'ar raihati. Eğer necasetin kokusuyla birlikte izi de kalmışsa, yani hala rengi de necasetin duruyor ve böyle yani o şey onunla birlikte rengi ve bir de kokusu. Bu varsa lem yethur yine tahir olmaz. Ve in bakiye levn necaseti vahdehu ve huve gayru asir usul izaleti ve huve gayru asir izaleti. Asir olması lazım. Evet diyor, necasetin rengi yalnız kalmış. Yani tadı yok, kokusu da yok ama rengi var. Ve huve gayru asir izaleti ve o rengin giderilmesi de zor değil. Yani biraz diyelim ki su döküp ovalasa o rengi de gidecekse o zaman lem yatur. Tahir olmaz. O renk veya necasetin izi kayıp oluncaya kadar yıkamak gerekir. Ve in asura, eğer onun o necasetin rengini elbiseden gidermek zor ise kedemil haydı, hayız kanı gibi yusibu sevbe elbisedeyse bu kolay kolay o kanın izi gitmiyor. Hatta ve rubbema la yezulu ba'de mübalağati. Bazen siz çok aşırı şekilde yıkadığınız halde de o iz kalkmıyorsa fesahi, sahih görüşe göre ennehu yaturu, o zaman o iz kalsa bile elbise tahir olur. Lil usri, çünkü zorluk var. Sıkıntı var. Ki biz demişiz usulün kaidesi olarak اِذَا ضَاقَ الْاَمْرُ اتَّسَعَ ve el-emru el meşakkatu teclibu teysir. Aynıdır. Ve in bakiyetir raihatu vahdaha, eğer sadece necasetin kokusu kalmış ve vehiye asiretül izaleti ve giderilmesi de zor. Yani ne kadar su döküyorsan da o koku gitmiyor. Mesela bazı kolonyaların kokusu öyle. Keraihatil hamri mesela veya şarabın kokusu gibi. Bu durumu nasıl? Feyetturul mahallu ayda azar görüşe göre o necaset mahalli koku devam etse bile tahir oluyor. Çünkü yine sıkıntı var.
ثُمَّ الْبَاقِ مِنَ اللَّوْنِ اَوِ الْعُسْرِ رَائِحَةٍ مَعَ الْعُسْرِ. Sonra diyor geri kalan elbisede veya yıkanan yerde geri kalan renk veya koku zor, yani zorlukla birlikte de <clears throat> yani zor geçebilen, zor kalkabilen koku ve renk varsa o geriye kalan tahirdir alel-sahih. Ve kîle bir kavle göre o necasetin izinin kaldığı ve kokusunun kaldığı o necistir ama mafu anh'tir. Yani tolere edilmiş bir necistir. Ve la yeşteritu fi husul tahareti, bir şeyin necis olan bir şey yıkadığınızda onun temiz olması için asru sevbi alel raci, elbiseyi sıkmak gerekmiyor. Mesela affedersiniz, idrar bir elbisedeydi, üzerinden su aksa onun oradaki rengini varsa kokusunu giderecek şekilde o idrar mahallinin üzerinden suyun aktırması kafidir. Ama aynı bir necaset için tabii o kafi olmayabiliyor. Aynı necaset için onu icabında sıkmak gerekir. Evet. Ve burada duralım arkadaşlar. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Niye bu? Bazen
Kapatınca mı?
yeni bir şey ifade kaybolmuş.